Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan bölünebilme kuralları ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözmeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz 3 basamaklı sayısı 3 ile kalansız bölünebildiğine göre A yerine yazılabilecek rakamlar toplamı kaçtır demiş. 3 ile bölünebilme kuralı arkadaşlar, rakamlar toplamı 3'ü 3'ün katı olması gerekiyor. 6, 8 daha 14. 14 ile ben neyi toplayayım ki 3'ün katı olsun. 14 1 eklersek arkadaşlar 15 yapar. Benim size tavsiyem 3 ile bölünebilmede en küçük sayıyı bulduysanız bunun üstüne 3 ekleyerek gidebilirsiniz. Mesela 1'in üstüne 3 eklersem 4 yapar. 3 eklersem 7 yapar. Şimdi bakın 14 1 daha 15 3'ün katı. 14 4 daha 18 3'ün katı. 14 7 daha 21 3'ün katı yapar. Şimdi A yerine yazılacak rakamlar toplamı diyor. 1, 4, 7 yazabilirim. 7, 4 daha 11, 1 daha 12 yapar. Sorumuzun cevabı 12'dir diyoruz. İkinci sorumuz 4 ile tam bölünebilen 3 basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayının 9 ile bölümünden kalan kaçtır demişiz. Şimdi 4 ile tam bölünebilen 3 basamaklı 1, 2, 3 basamaklı en büyük demiş arkadaşlar. Rakamları farklı dediğine göre buraya kaç yazıyorum? 8 yazıyorum. Şimdi 4 ile bölünüyorsa son iki basamağı neydi? 4'ün katı olması gerekiyordu. 8 burası ne olabilir? 0, 4 ve 8 değerlerini alabilir arkadaşlar. Şimdi 8'i yazamam çünkü rakamları farklı ifadesi var burada. Onun için ne yazıyorum? 4 yazıyorum. En büyük doğal sayının 9 ile bölümünden kalan diyor. Şimdi rakamlar toplamı 9'un katı olacak. 8, 4 daha 12. 9 daha ne yapar arkadaşlar? 12, 9 daha 21 yapar. 21'i 9'a bölelim. 2 kere 9 18. Kaç kalır buradan? 3 kalır diyoruz. Ya da şöyle deyin arkadaşlar. Bu zaten 9'a bölünür. 8, 4 daha 12. 12 9'dan 3 fazla olduğu için burada 3 fazla kalır. 3 fazla ne yapar? Kalır. Üçüncü sorumuz sayısı 5 ve 9 ile tam bölünebilen 4 basamaklı tek bir doğal sayıdır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi tek doğal sayısı arkadaşlar. Şimdi 5'e bölünüyorsa sonu 0 ya da 5 olması gerekiyor. Ben 0 yazarsam bu sayı çift olur. O zaman B yerine ne yazmam gerekiyor? 5 yazmam gerekiyor. 9 ile tam bölünebiliyorsa <clears throat> ne olması gerekiyor? Rakamlar toplamı 9'un katı olması gerekiyor. Şimdi 7, 3 daha 10, 5 daha 15 yapıyor. 15 ile arkadaşlar neyi toplarsam 9'a bölünür? 3'ü toplarsam 9'a bölünür. 15, 3 daha ne yapacaktır? 18 yapar. Yani 9'un katı yapar. O zaman A yerine de kaç yazarım arkadaşlar? 3 yazarım. A artı B diyor. 3 artı 5. Bu toplam kaç yapar arkadaşlar? 8 yapar.
Dördüncü sorumuz A ve B farklı rakamlar olmak üzere 4 basamaklı A, A, B, B sayısı 3 ile tam bölünebiliyor. Buna göre A artı B'nin en büyük değeri kaçtır demiş. Şimdi tek çift dememiş arkadaşlar. Şimdi en büyük değeri diyor. Şimdi A, A, B, B. A ile B farklıymış. Şimdi A'ya en fazla kaç verebilirim ben? Eğer 3'e tam bölünüyorsa 9'a 9 verebilirim. Yani 9, 9 olabilir. B'ye de şimdi 9, 9 yazardım ama A ve B farklı dediğine göre ne yazabilirim? 6, 6 yazabilirim. Mesela arkadaşlar 7, 7 yazsanız toplamı 14 yapar. 3'e bölünmez. 8, 8 yapsanız 16 yapar. 9, 9 yapsanız rakamları farklı dediği için, yani A ile B farklı dediği için 9, 9 yazamazsınız. A ile B'nin en büyük değeri toplamı 9, 6 daha ne yapar? 15 yapar. Beşinci sorumuz 4 basamaklı sayısı 10 ile bölümünden kalan 7 olduğuna göre bu sayının 5 ile bölümünden kalan kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar 10 ile bölümünden kalan 7 ise yıldız nedir? 7 olmak zorunda. 4577 sayımız. Bu sayının diyor 5 ile bölümünden kalan, sonuna bakıyorum 5'in katı olması gerekiyordu. 5 yani 0 ya da 5 olması gerekiyordu. Burası 7, 2 fazla olduğu için ne olur? 2 kalır diyoruz. Evet. Altıncı sorumuz toplamının 5 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar toplayıp da yapabilirsiniz ya da hepsini tek tek yapıp kalanı bulup daha sonra şey yapabilirsiniz. Hani oradan da ilerleyebilirsiniz. Ben iki yoldan da yapayım arkadaşlar. Şimdi 30.759 1285, hepsini toplamayacağım arkadaşlar. Sadece birler basamağına bakacağım. 437, 437. Şimdi 9, 5 daha 14, 7 daha 21. Elde var 2'yi buraya aktarıyorum. Daha ilerlemiyorum. Şimdi 5 ile bölümünden kalan dediği için sonu 0 ya da 5 olması gerekiyordu. Burada ne oldu? Birler basamağında 1 kaldı. Onun için kalan nedir diyorum? 1'dir diyorum. Şimdi bu birinci yolum. İkinci yolda da hepsini tek tek kalanını buluyorum. Burada sonu 5 olduğu için 0 kalır. Sonu 9 olduğu için 4 kalır. Sonu 7 olduğu için 4, 2 kalır. Şimdi 4, 2 daha ne yapar? 6 yapar. 6'nın da 5'e bölümünden yine arkadaşlar kalan kaçtır? Bakın. Şimdi 6, 6'nın içindeki bir tane 5'i atacağım için 6'yı 5'e bölersem kaç kalır? 1 kalır diyorum. Yani buradaki bir fazla kalacaktır. Yedinci sorumuz yukarıdaki diyagrama göre KLM 3 basamaklı sayısının 10 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi KLM neymiş ona bakalım. Bu sayının 3 ile bölümünden kalan K'ymış arkadaşlar. Hemen sayının rakamlarını toplayalım. 8, 5 daha 13, 7 daha 20.
9, 6 daha 15. Bunların toplamı kaç yapıyor? 35 yapıyor. 35'in 3 ile bölümünden kalan kaçtır? 33 olsa tam bölünür. 2 kalır. 5 ile bölümünden kalan sonu 8 olduğuna göre 3 kalır. 9 ile bölümünden kalan. Şimdi 35 arkadaşlar, 35'i 9'a bölerseniz 8 kalır. Bakın bölelim. 35'i 9'a bölelim. 4 defa desek 36 fazla gelir. 3 defa diyeceğiz. 3 kere 9 27. 15'ten 7 çıkarsa 8 kalır. Şimdi KLM 3 basamaklı sayısı yani 238 sayısının diyor. 10 ile bölümünden kalan sonu 8 olduğuna göre kaç kalır arkadaşlar? 8 kalır diyoruz. 10 ile bölümde sonu 0 olması gerekiyor. Orası 8 ise 8 kalır. Evet. 8. sorumuz. Sayısının 5 ile bölümünden kalan A, sayısının 3 ile bölümünden kalan B, sayısının 9 ile bölümünden kalan C ise toplamın 4 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. İçinde 3, 5, 4 ve 9 ile bölünebilmenin olduğu bir soru. Güzel bir soru. 5 ile bölümünden kalan şurası 9 olduğuna göre ne kalır? 4 kalır. 3 ile bölümünden kalan 5, 7 daha 12 arkadaşlar. 12, 3 daha 15, 19. Evet 19, 18 olsaydı tam bölünecekti. Burada 1 kalır. Ya da 9 bir daha 10, 3'e bölümünden 1 kalır. 9 ile bölümünden kalan şimdi 7, 2 daha 9 tam bölünür. Şu 9 da tam bölünür. 6, 8 daha 14 kaç kalır buradan arkadaşlar? 5 kalır. Bakın bu sefer gruplayarak yaptım. İsterseniz hepsini toplayarak da yapabilirsiniz. Şimdi 5, 4 daha 9 bir daha 10. 10'un 4 ile bölümünden kalan 2 kere 4 8. Arkadaşlar kaç kalır? 2 kalır diyoruz. Bence çok güzel bir soru. 9. sorumuz. Aşağıdaki 3 basamaklı doğal sayılar 3 ile kalansız bölünebildiğine göre kutulara hangi rakamlar yazılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar 7 2 daha 9, 7 2 daha 9 ise 9 3'ün katıdır. O zaman ben buraya ne yazabilirim? 0 yazarım, 3 yazarım, 6 yazarım, 9 yazarım. Şimdi 9, 8 daha ne yapar? 17, bir daha 18. En küçüğünü bulunca ne yapıyorduk? Üstüne 3 ekleyerek gidiyorduk arkadaşlar. 1'e 3 eklersem 4, 4'e 3 eklersem 7 değerini alır. Burada da rakamlar toplamı yine 3'ün katı olacak. 4 buraya kaç verirsem 2 verirsem olur. 4 2 daha 6. Buna 3 ekleyelim. 5 3 ekleyelim. 8 bakın. 5'te toplarsanız 9 yapar. 8'de toplarsanız da 12 yapar. Burada kutu yerine yazılabilecek rakamları bulduk arkadaşlar.
10. sorumuz 5 basamaklı rakamları farklı en büyük tek doğal sayının 10 ile bölümünden kalan kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar 5 basamaklı dediğine göre hemen 5 tane çizgi çiziyorum. Rakamları farklı en büyük demiş. 9, 8, 7, 6, 5. Tek dediği için arkadaşlar buraya ne yazdık? 5 yazmamız normal. En büyük dediği için 9'dan başladık. 10 ile bölüm diyor. 10 ile bölünebilmesi için son basamağına bakıyorduk arkadaşlar. Sonu 0 olması gerekiyordu. Burada 5 varsa burada ne olur arkadaşlar? 5 kalır diyoruz. Evet, 11. sorumuz 5 basamaklı doğal sayısı 9, 5 ve 4 ile tam bölünebildiğine göre diyor x ile y'nin yerine yazılacak rakamlar toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bir sayının şimdi 5'e bölünebilmesi için sonunun 0 ya da 5 olması gerekiyor. Şöyle yazalım. Şimdi 0 ya da 5 olması gerekiyor ama ben sonuna 5 yazarsam bu sayı 4'e bölünmez. Çünkü son iki basamağı ne olması gerekiyordu? 4'ün katı olması gerekiyordu. Şimdi hem 4'e hem 5'e bölünebileceği için bu sayının arkadaşlar sonunun mecbur 0 olması gerekiyor. Şimdi, yani şu ikisini hallettik gibi düşünün. Şimdi 4'e bölünebilmesi için burada ne olabilir? 0, 0 olabilir. 40 olabilir. Pardon, 20 de olabilir. 20, 40 olabilir. 60 olur. 80 olur. Şimdi buna göre 9'a bölünebilmeyi araştıracağız. 5, 3 daha 8, 2 daha 10. Şimdi 10, 4 ile toplarsak 14 yapar. 10, 2 ile toplarsam 12 yapar. 10, 6 ile toplarsam 16 yapar. 10, 8 ile toplarsam 18 yapar. Bunların hiçbiri arkadaşlar 9'un katı değil. Sadece kim katı? 18 katı. O zaman ben burada x ile y yerine ne yazabilirim? 8 ve 0 değerinden başka bir değer yazamıyorum. Bunların toplamı diyor 8 artı 0'ın toplamı 8'dir diyoruz. Evet, 12. sorumuz. Yukarıdaki diyagrama göre A artı B artı C sayısının 3 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar önce A, B, C sayısını bulmamız gerekiyor. Burası 8 yapar. 8, 8, 8, 8. 4 kere 8, 32. Rakamları toplamı 32. 3 ile bölümünden kalan 2'dir. 5 ile bölümünden kalan sonu 8 olduğuna göre 3'tür. 9 ile bölümünden kalan arkadaşlar nedir? 32'yi 9'a bölerseniz 27 yapar. Evet, 3 kere 9 27 kaç kalır? 5 kalır. Ya da 3 2 daha 5 direkt kalır diyebilirsiniz. A artı B artı C sayısının 3 ile bölümünden kalan 5, 3 daha 8, 2 daha 10. 10'un 3 ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? 3 kere 3 9 yapar. 1 kalır diyoruz. Sorumuzun cevabı 1 kalır.
13. sorumuz. Yukarıdaki diyagrama göre oluşturulan DCBA 4 basamaklı doğal sayısının 4 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi önce burada DCBA sayısını bulmam lazım. Şimdi 3 ile bölümünden kalan diyor. 6, 3 daha 9 şurası 10 yapıyor arkadaşlar. 5, 4 daha 9, 2 daha 9, 10, 11. Toplam ne yaptı? 21 yaptı. Bir daha bakalım. 9, 10, 19, 20, 21. Evet. 3 ile bölümünden kaç kalır? 0 kalır arkadaşlar. 21 tam bölünür. 5 ile bölümünden sonra 2 olduğu için 2 kalır. 9 ile bölümünden arkadaşlar 21'i 9'a bölersek 3 kalır. 18'den 3 fazla çünkü. 4 ile bölümünden sonu 40 olması gerekiyordu. Burada ne kalır? 2 kalır. Şimdi D yerine 2 yazıyorum. C yerine 3 yazıyorum. B yerine 2 yazıyorum. A yerine 0 yazıyorum. 4 ile bölümünden kalan, bakın sonu arkadaşlar ne çıktı? 20 çıktı. Yani 4 ile tam bölünür. 4 ile tam bölünür. Onun için nedir arkadaşlar? Kalan 0'dır. Tam bölünce ne oluyordu? Kalan 0'dır. Sorumuzun cevabı 0 diyoruz. 14. ve son sorumuz. 5 basamaklı en küçük doğal sayı ile ilgili doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Şimdi arkadaşlar bu tarzda bir sürü soru çözdük. 5 basamaklı en küçük diyor. Şimdi basamak dediği zaman lütfen şöyle 5 tane, 6 diyorsa 6 tane mutlaka çizginizi çizin. Bunların her biri bir basamağı temsil ediyor. En küçük dediğine göre nereden başlıyorum? Birden. Rakamları farklı falan dememiş arkadaşlar. Onun için bunların hepsine ne yazabilirim? 0 yazabilirim. En küçüğü nedir? 10.000'dir. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız demişiz. 2 ile bölünür mü? Bölünür. Doğrudur. 3 ile bölümünden kalan 1'dir diyor. Rakamları toplamı 1 olduğu için evet 1 kalır arkadaşlar. Onun için doğrudur. Yanlış yazacaktım. 5 ile tam bölünür diyor. Sonu 0 olduğuna göre bölünür. Doğrudur. 6 ile tam bölünür diyor. Arkadaşlar 3'e bölünemediği için 6'ya da bölünemez. Yani 2'ye bölünüyor ama 3'e bölünemiyor. 10 ile tam bölünür. Doğrudur. Sonu 0. 4 ile kalansız bölünür diyor. Sonu böyle çift 0 olunca da 4'e bölünüyordu arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgidir. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan bölünebilme kuralları ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.